Ve evet. Bir dakika. Şu an bir yüklensin, başlayacağız. Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Çubuk, yani Kaan. Peace kanalına hoş geldiniz. Bu büyük ihtimalle beşinci video falan olacak. Canlı yayını atamadım ama yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Biraz galiba şey olsun, neyse. Ee, ilk önce sizden bir şey izlemek, bir şey istemek istiyorum. Abi bak, geçen baktım kanala şimdi bugün on dört kişi izlemiş, tamam güzel etmişsiniz ama içlerinden bir tanesi bir tanesi mi anlayışlı çıktı ya? Yani bir tanesi abone olmuş, yani on üç kişi abone olmamış, izlemiş geçmiş yani. Bir de total on dört izlemenin içinde iki like. Yani lütfen yani beş saniyenizi almaz, üç saniyenizi almaz. Yani ala ala beş saniyenizi alır bir like, bir abone ya. Belki bir de yorum yazarsanız bilmiyorum ama neyse şimdi. Evet, şimdi Super Hard Mode Doors, bir de normal oynarım herhalde. Ben Detour'a geçtim ama nedense şu an private server'da gözükmüyor. Niye olduğunu bilmiyorum. Bu oyun modunu da size şöyle bir tanıtmış olayım. Girerseniz jumpscare yemeyin diye. Çünkü ben ilk başta oyuna girdiğimde öyle bir jumpscare var ki oğlum ne oluyor demiştim. <clears throat> Ama dediğim gibi lütfen like, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi ya. <clears throat> Lütfen yani beni mutlu etmiş olursunuz. Öyle sakın yorumlara like atmadan öyle abi seni çok seviyorum çok güzel yazmayın. Benim sevmenizi göstermek için o like abone sonra yorum, tamam mı arkadaşlar? Neyse bugün zaten Can da gelecek. Onunla da video yaparız büyük ihtimalle. Direkt geçelim. Bakın arkadaşlar, buradaki anahtarı sakın almayın. Burada jump scare yersiniz. Jump scare, jump scare diyorum. Evet. Süper hard mode. Başlasın. Çakmak. Çok şanslı. Çok kısa süre abi. <laughs> Bir de yerde muzlara, yerdeki muzlara da basmayın sakın, düşürüyor sizin. Geliyor mu? Yok. Bayağı zor. Ben ama bu Rooms'tan bile daha zor yani. Baksana çok fazla ice geliyor. Daha beşinci kapıda ice. Biraz garip bir şey. Allah, ne oluyor oğlum? Ha, burayı, burayı da şimdi dev gibi yapmışlardır kesin. Neyse bulalım bakalım. Ha, buradaymış. <laughs> Tek attım. Eee Allah. Pardon, seni unuttum abi. Ama Ice'den nefret ediyorum artık şu mod sayesinde. Bak artık her kapının içinde böyle yapıyorum.
İki canavar üst üste geldi ya. Ya oğlum yeter ha. Bunlar da oğlum jump scare de oldu ya başımıza. Hala jump scare diyorum, jump. Buzlara basmaktan iş yapamıyorsun. Bayağı bir şanslısınız ama. Zor ama bayağı bir şanslısınız. Kilitli mi kapı? Aynen. Ice da kilitli kapı. Süper Arnold. Tanıştırayım. Oha! O ne? İlk defa görüyorum. Arkadaşlar yok. Gıcık oldum. Sus ya. Allah Allah. Bu ne? Vallahi. <laughs> Hold your hand grenade seni öldürdü. Bu ne oğlum? <laughs> Bir daha da şu modda oynarsam var ya. Neyse dur, normal mod. Normal mod daha iyi ya arkadaşlar. Hepsinden daha iyi de normal server'a niye geçtim anlamadım. Aa bak Detour gördünüz mü? Rooms. Oğlum nereden çıktı o ya? <laughs> Çok saçma sapan. Şimdi arkadaşlar sizce bundan sonra teke mi gireyim yoksa şeye mi gireyim? Gel adamla girelim şu glitch. Glitch. Ben Detour'um abi, senden daha pro. Pro pro ben pro pro çok pro. Ye. Ne, ne yaptın oğlum? <laughs> Bir şey aldım, bug yaptı. Meşhur olan.
Arkadaşlar yorumlara Can'ı mı seviyorsunuz, beni mi seviyorsunuz? Bir yazın hadi. Görmek isterim. Eğer yorum yazacaksanız yazın öyle. Bakalım ben mi Can mı? Kim daha iyi? Tek bir neyse. İlk baştan önüme şey, Timothy atlatmak istemiyorum ama. Bu bölümde yetmişe kadar gideceğim. Can'la çektiğimiz bölümde yüze kadar geleceğiz. yüze kadar gideriz büyük ihtimalle. Ben şimdi yetmişe kadar oynamak istiyorum. Çok fazla oynamayacağım. Arkadaşlar canı, canı bakın gerçekten görmek istiyorum. Canı sevenler like atsın. Kaan'ı se- beni sevenler abone. Bu arada ismim Kaan. Beni sevenler abone yapsın. Yani abone olsun. Bakalım kaç kişiymiş siz. Kaç kişiymişiz. Lütfen izleyenler bir like abone atsın ama gerçekten lütfen yani. Kanalda gelişmemiz gerekiyor. Ön plana çıkalım. Şöyle, bu da böyle. Aldık. Yedinci kapı. Hadi bakalım. Oha, sekiz buçuk dakika olmuş lan, ne ara oldu? Bak zaman nasıl <laughs> hızlı geçiyor arkadaşlar. Bu arada Rooms'a nasıl girin, Rooms'a nasıl girileceğini göstereceğim bir videoda. Ben A altmış üçe geldim bayağı zor arkadaşlar. Baştan söylüyorum. Gelmiyorsa halt. Geliyormuş. Aha, çok şanslıyım.
on yedi. Bu fake arkadaşlar. Ben arkadaşlar yorumlara yazın. Ben size arkadaşlar demek istemiyorum. Ne diyeyim? Arkadaşlar demeyi pek sevmiyorum da. Ne diyeyim ben size? Agalar mı diyeyim? Agalar mı diyeyim? Kankalar mı diyeyim? Dostlarım mı diyeyim? Ne, ne diyeyim yani arkadaşlar demeyi sevmiyorum. Yorumlara yazın onu da. Bu arada Rooms'ta canavarlar falan da farklı. Biraz alışmak gerekiyor. Bir de şu gözler varsa şey gelmiyor arkadaşlar. Ee, rush gelmiyor gözler varsa. Ne oldu oğlum orada? Gördünüz mü gözü? Kanlı bir göz çıktı. Ne oluyor oğlum? Bu arada arkadaşlar dışarıda minik bir inşaat var da özür dilerim. Yıkım var. Biraz ses geliyor olabilir o yüzden. Anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. Kovalamaca. beş yüz, beş yüz altmış altın ne araya kastım ondan haberim yok gibi. Hadi bakalım. Ama kolay bu ya, ben onu geçiyorum. Şimdi değil böyle değil de. Böyle çok oluyor.
Arkadaşlar bu ya biraz garip koşuyor. Böyle yan yan koşuyor. Bazen fark ettiniz mi bunu? Şey geçtiğinizde bir dönüp bakın, öyle bir yan yan koşusu var şöyle. Düz koşmuyor yani. Nedense. Bir de bu arada Ice, Ice'da sakın böyle ya da böyle gitmeyin. Böyle yere bakarak gidin. Daha pratik. Bir de halta sakın arkanızı dönmeyin. Böyle kaçıyorsunuz ya. Böyle geliyor, böyle. Göstereceğim şimdi haltası. Bu aralar Timothy böyle bir bekleyip geliyor. Orada pek gıcık olmuyorum değil aslında. Böyle bekliyor, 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 sonra geliyor. Size, siz de yaşamışsınızdır büyük ihtimalle. Burada hiç beklemeyeceğim. Bitiriyorum arkadaşlar burayı. Bitirdikten sonra mikrofonu açıyorum.
Bir dakika, şu an yüzde birlik bir şey. Arkadaşlar bu bir başarı bence. Yine figür örmedim kardeşim. Ben kaç kere figür geçtim. Sen niye bilmeden konuşuyorsun ki? Neyse. Yeniden canlandıracağım. Yüzde birlik bir şey abi. Oraya gelmesi. Bakalım yine gelecek mi? Bu sefer gelmedi. Dedim size yüzde birlik diye. Yani gelmiyor ki başka zaman. Yani buna sevinsem mi, üzülsem mi bilemedim. Bak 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 bak. Gelmiyor. Yani gelmiyor abi. Gerçekten gelmiyor. Arkadaşım bir sola merakı var galiba. Sol tarafa merakı var. Hiç gelmediği yerlere geliyor. Bakalım şifreni bulmuş muyuz? Yuvarlağı bulduk tamam. Şey bulduk tamam. Bunu da bulduk tamam. Oha. Şifreyi bulmuşuz. Son bir tane sadece. Bir tane eksik. Hemen buluruz onu da. Figürün ayak sesleri. Hadi gelme buraya. Gelmedi. Bu mu? Değil. Çoğu kitap yukarıda olur da. Şuna bakayım, son bir şans. Son kez saklanacağım. Evet, bu bulduk. Bu sefer bu sefer öldüm ama bir şey olmaz diye düşünüyorum. Niye? Niye öldüm? Ben alışmışım gelmeye gelmemeye. Bir dahakine orada şey yaparım. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Bizde.
Şimdi artık şifreyi de hızlı çözmeye başladım. altı üç gitti. Bye bye figür. Geldi. Hiç gezmediği yerleri geziyor arkadaş. Baksana bunu hiç yapmıyor mesela. Garip bir altı dokuz. Öldüm arkadaş. Bu arada öldüğüm için özür dilerim ama öldüm yani. Bir şey diyeceğim. Ah, olmadı. Neyse. Boşu boşuna öldüm. Resimler de hep aynı üzerlerindeki. Yere bakıyorum çünkü çarpacağım bir şey. Ne oluyor? Bir dakika. Şu anda bu bölümde bir dakika oğlum, yaş, yaşlı sorun falan yaşamıyorum. Bir dakika. Galiba bir dakika, ne oluyor ya? Bu bölümde şu an saçma sapan şeyler oluyor arkadaşlar. Anlamıyorum ben de. Niye ama?
Yani troll falan mı yedik bilmiyorum ama hiçbir fikrim yok. Yani gerçekten hiçbir fikrim yok. Işıkların kapanıp açıldığını da görmedim ben. Öyle saçma sapan bir şey oldu. Ben de anlamadım ki. Neyse. Ee, <laughs> biraz saçma bir bölüm oldu. Özür dilerim arkadaşlar. Bu videonun bu kadar olsun. Zaten biraz sinirim bozuldu oyuna. Saçma sapan şeyler yüzünden ölüyorum ikide bir. Gerçi ee, neyse. Hoşça kalın ve bay bay. Peace.